Ee, sendika vali açıklama yapmıyor. Milli Eğitim Müdürü açıklama yapmıyor. Bakanlık açıklama yapmıyor. Peki o zaman sivil toplum yapsın. Sendika var. Oradan bir açıklama yok.
Gelmiş gelmiş açıklamalar. Ben ana haberi izledim.
Sendikadan gel.
Akit ana haberi.
Evet.
Ee, ilçe Milli Eğitim zaten bunlarla alakalı uygulamalar oluyor mu?
Tam görevden almalar falan var. Kardeşim, Badı Harabul Basra. Atalan Üsküdar'ı geçtikten sonra bir sorun ortaya çıktığında anında söylentiye fırsat vermeden, söylenti kargaşanın ikiz kardeşidir.
Tamam, sonuca.
İnsanlar bu kadar ne oluyor, ne, nereye gidiyor? Aa, bir haber geliyor İmam Hatip. Bir haber geliyor yok ilkokulmuş. Bir haber geliyor ortaokulmuş. Bir haber geliyor ıı, okul aile birliği görevden alınmış. Bir haber geliyor müdür yardımcısı görevden alınmış. Bir haber geliyor aslında bu düğün filan kiraya verilmemiş. Anneler gününde, anneler gününde okul aile birliği para toplamak için anneleri davet etmiş.
Hmm.
Bir çay partisiymiş bu. Kadın oynatılıyor. Bunun mantığı ne?
Kadınlara özel bir tabii program yapılmış.
Kapalı olduğu için şey,
Kadınlardan başka kimse yokmuş. Yani onu söyle, onu da şey yaptık.
yani şimdi bakın, e, peki İmam Hatiplerle ilgili İlim Yayma Cemiyeti var. Ensar var. Önder var. Ben belki on yeri aradım.
İmam Hatip'te olmamış bu işte. İmam Hatip'in de olduğu bir okulun ortak etnik etkinlik alanına ait bir salonda İlk Öğretim Okulunun aile birliği üyeleri bunu planlamış, organize etmişti. Kadınlara özel bir program.
Peki İmam Hatip Ortaokul Müdürü niye görevden alındı?
O zaman niye o alındı?
Şimdi bakın, mızrak çuvala sığmıyor. Hala bugün bu tür soruları sorup şu televizyonda bununla uğraşıyorsak işin aslı ne? Birisi bu olay ortaya,
Belki bunlarla uğraşalım diye bu bir ay sonra çıktı işte.
bakın bu bir ayı bulmaması gerekirdi. Bu olay olduğunda yo, kol kırılır yen içinde kalırsa iki ihtimal var. Ya kol kangren olur ya da o kol çolak kalır. Onun için bakın bu işleri basit bir meseleyi bile ülke genelinde ümitsizliğe sebep olan bir hadise haline dönüştüren akıl Türkiye'ye iyilik etmiyor. Ve hala soruyorum, arıyorum ben soruyorum. İnsanlar konuşmaya çekiniyorlar. Kimden çekiniyorsunuz? Allah'tan korkun ya.
Ne olur gerçeği söyleyin.
Neden? Neden yani?
Yazık değil mi bu ülkeye? O annelere yazık değil mi? O öğrencilere yazık değil mi? O okullara yazık değil mi? O öğrencilerin bu psikolojisini kim nasıl düzeltecek şimdi? Her şey birbirine karıştı. Ya gerçek ne? Sorumlusuyu da alır, cezalandırırsın. Bu kadar zor mu bu? Bir tek sıradan bir olayı bile çözmekte, bu kadar zaman içinde çözmekten aciz oluyorsanız o görevi bırakın. Bakın, milletvekilleri ne yapıyorlar? Gelsin iki tane milletvekili telefon etsin. Partisine zarar verecek bu. Parti niye bu konuyu bir an önce ortaya çıkması için? Hadi vali konuşmak istemiyor.
İl başkanı gider vesaire, ilçe başkanı gider oraya mesela neydi ne değildi bilgi alma, alınması lazım.
Güvenilir bir insan da e, araştırıyoruz.
Yani
E, olayın e, mahiyeti anlaşıldı. Sorumlularını bulmak istiyoruz. E, açıklama yapacağızdır. İnsanlar da bekler. Ama siz o açıklamayı yapmazsanız ya da yaptığınız açıklamadan bir şey çıkmazsa ya da söylediğiniz şeyin aksine bir durumla karşılaşırsak, bak burada ne oldu? Herkesi yalancı durumuna düşürdüler. Önce bekledi insanlar. Sonra ilk gelen bilgilere karşı mesaj verildi. Ondan sonra gelen bilgiler o ikinci bilginin de doğru olmadığını gösterdi. Yazık değil mi şimdi?
siz şuna daha çok öfkelenmişsiniz anladım, kızmışsınız. Yani olayın kendisinden daha vahim olan belirsizliğin saatlerce sürmesi.
Suyu vukuundan beter bir hadise haline gelip hala efradına cami, ağyarına mani bir açıklama yapılmamış olması. Bakın, milleti ciddiye alacaksınız. Sonra bu millet size güvenmez. Adam yerine koyacaksınız. Bir okulda dansöz oynatılmış. İmam Hatip olsa ne yazar, olmasa ne yazar? İlkokul zorunlu. Kaldı ki İmam Hatip de aynı yapı içinde. Eğer sorumluluğu yoksa ortaokul müdürünü niye göre?